Peugeot 301 trigerini değişeceğiz arkadaşlar. Renault Clio 4 aracımızın periyodik yağ bakımını yapıyoruz. Mercedes Vito fren balataları bitmiş. Onu değiştiriyoruz. Ford Courier yağ bakımı yapıyoruz arkadaşlar. Peugeot 301'in triger setini değişirken videosunu çekeceğim diyorum mesela. Ya da soldaki arabanın bir şeyini çekeceğim diyorum. İşin çokluğundan unutuyoruz arkadaşlar. Mitsubishi L300 filtreler arabanın içinde. Yağını filtrelerini değişeceğiz. Motor yağı biraz katılaştığı için motor iç temizleyicisi koyup 5 dakika çalıştıracağız. Öyle boşaltacağız. Arkada EGR borusu çatlak, onu değiştireceğiz. Bir de fren balatası bitik. Onu değiştireceğiz arkadaşlar. İsmail Usta'dan video niye gelmiyor biliyor musunuz? Sadece işin çokluğundan çekecek adam bulamıyoruz, ondan gelmiyor. Yani inşallah günlük bir tane de olsa atmaya çalışacağız. Atamazsak kusura bakmayın arkadaşlar. 141 çarpı 250 triger kayışının numarası. Bayağı gevşemiş Hamido.
Evet.
Yeri de çok darmış lan. Neyse, yapacak bir şey yok. Çırağın hası burada. Efendim Hamido?
Hortumdan yağ kaçırır oğlum. Şey var ya.
<laughs> Sağ ol kardeşim. İkinci trigeri arada devir daimi değişmiş. Yeni takılmış, yoksa yenisini takacaktım.
İsmail abi benim tamam.
Devir daim su kaçırmış daha önce. Senin araba tamam abi.
Bu abi neyden olabilir?
Hamido, dağların aslanı. O arabaya yol ver. O arabayı geri geri al.
Bu duman neyden çıkıyor olabilir abi?
Abi telefonu öndeydi. Şu anda hiçbir şey yok zaten. 18 bakın, 13 bakın, ha.
Selman bunda bak ben de var mı abi? Var mı?
Bakmadı.
Onun sopayı getirdin mi oğlum? Adam orada. Yok mu onun sopayı?
Bu sürtme ne biliyor musun? Triger kayışı gevşek kalmış.
Evet.
Gevşek kalınca plastiğe sürtmüş. Anladın mı? Baksana ya.
Evet.
Plastiği yemeye başlamış ya.
Evet.
Neyse iyice sil tak abisi.
Tamam usta.
Trigerin kapakları önemli. Montajı düzgün yapılmazsa eğer trigerin içine cisimler girebilir ve tabii ki sıkıntı olabilir. Krank okuyucusu bunlarda 1.6, 1.4 HDi TDCi motorlarda direkt önde bir saç var. Flanş, şu delikli saç mıknatısı orayı okuyor arkadaşlar.
Pikle indireyim misin?
İndir yavaş yavaş kirkoyu. Aslan arması, Citroen arması. Peugeot Citroen. Abi kardeş. İndir yavaş yavaş. İndir, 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 indir. Dur. Tamam. Tamam abisi. Hepsini sık. Çanta hava filtresi var arkadaşlar. Hasan araba getirdi rotçudan. Sağ rot başı. Sağ sol askı rotu. Evet, Citroen C-Race 1.6 HDi aracımızın yağ bakımı komple 1000 lira, triger seti 850 150 lira, şarj kayışı 1000 lira, işçilik 3000 TL arkadaşlar. İşiniz gücünüz rast gelsin arkadaşlar.